Selam dostlar, nasıl keyifler? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün yanımda sürpriz konuğumuz var. Merhaba.
Back at town.
<laughs> Bugün yanımızda arkadaşlar Gengar var. Gengar'la birlikte BC oynuyoruz. 100K kasası var, benim de 400K kasam var. Başladık. Hoş geldiniz hepiniz.
Hadi bakalım.
Kapalı 5 var. Kalıyorum ben. Güzel geldi.
16'ya ben de kaldım. 7'ye kart istedim.
Double ataydın keşke.
17 yaptık. İlk önce 5'ti. 5'te double atamadım.
Ha. Evet.
Soft 16 açtı. Sıkıntı.
Hadi bir büyük daha 10.
16.
Çok güzel.
Güzel. Harika başladık. Güzel başladık.
Mis.
Güzel başladık. Bu arada ben 50 bin lira kazansam yeter. Hani 100'ü 150 yapsak yeter benim için.
Valla benim de bir 15-20 kalıp çıkasım var. Tatlı bir şekilde.
Tekrar attım ben bete.
Ben de öyle yaptım.
Arkadaşlar çekilişin sonuçlarını açıkladık. Şu eli bir daha atsın. Abi çok küçük kartlar denk geldi. Ne yapacağız ya?
Bana güzel geldi de double vurasım var 19'da da. Bilmiyorum.
Burada 10 var.
Ben vurdum double ya.
Ben ikisine de kalacağım. İkisini de yere bıraktım. Yani bu kadar küçük dağıtıp kendine büyük almamıştır diye düşünüyorum. Oo, harika double.
Oy güzel. Buna da bir 10. Kötü.
Mükemmel double.
Buna istiyorum ya zaten garanti diğer elimiz.
13'e devam. Aynen.
Çok güzelsin.
18.
Şimdi küçük açması lazım. Çok güzel.
Evet.
Bir kapalı 10. Olur.
Ah be. Bana olmaz o. Bana olmaz. Ben zarara girdim.
9K kârdayım şu an.
Neyse sağlık olsun. Double'ımız kazandı. Güzel oldu. Arkadaşlar çekilişi yaptık. Kazananları açıkladık. Çekilişe aynı hızla devam ediyoruz. Tekrar yeni bir çekiliş linki açtım. Telegram'da bulabilirsiniz. Tekrar yeni çekilişe katılmak için Telegram'da formu doldurmanız yeterli. 5, 10, 10, 2.
2 10 geldi sana olsun.
5, 5, 5. Olmadı.
Oy güzel.
Oo!
Oy. Oy oy oy.
Oo! <laughs>
Ne diyorsun ya bu işe? Dino Dino Gengar Gengar ben.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Bir 6 katı bir 25 katı.
Ama
Gerçekten hani kıskanılası bir el dağıttı. Benim eller yanında yani böyle o döner yiyen köpek var ya bir tane.
aman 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 efendim aman.
Neyse ki patladı.
Bir şey diyeceğim.
Neyse ki patladı.
Şu an 20K kardayım ben bu arada. Ufak.
Çok iyi. Ben 4000 lira kârdayım. Bereket versin abi. Devam. Yapacak bir şey yok.
Ben yanları bırakıyorum bu arada. Almıyorum daha fazla.
Sıra bize de gelecek. Allah Allah.
Evet. Biz de böyle işliyor.
Arkadaşlar bu arada Bente'nin kanalını da sabit yoruma bırakacağım. Haberiniz olsun. Hoşunuza giderse kardeşimiz iyi bir kardeşimizdir.
Çok güzel. Bir BC daha.
Bir blackjack geldi.
16'ya kalalım. Arkadaşlar evet
Ben de ikisine kaldım.
aynı şekilde Gengar'ın kanalında yorumlarda bulabilirsiniz. Sabitlenenlerde.
Yani beni çok arayan var benden. Hani Dino diye aratıp bulamayanlar da çok.
Biliyorum.
Hani yorumlarda görüyorum. Buradan da reklamımızı yapmış olduk. Güzel oldu.
Hiç sıkıntı yok. Ama sana bir üzücü bir haberim var. 18 açmaz inşallah. Güzel.
13'sün.
21 yaparsa aa, terbiyesizlik bu ama. Hasan kaç K?
Döndü dolaştı yine bana girdi.
Evet.
92.
<laughs> Bir davul yakışır bu arada bu el sana.
Şöyle bir aynen öyle.
Ben sana söyleyeyim.
Tam içinden geçiyordu. Tam yapmak üzereydim.
<laughs>
Mouse double'ın üstündeyken onu söyledim. Ama kartlara bir bak.
Hissettim sana. Blackjack gelir mi bana bir kere daha peki?
4. Ah, yakalayamadık be.
Blackjack. Ver beji. Ah be.
Abi şimdi 14'e kalacağız. Şuradan bir 3 tane 4 yakalayabilseydik mükemmel olurdu.
Sana 10 bırakıyorum. Ben çekmiyorum ikisine de. Sana bir 10'lu yakışır şimdi.
Güzel. Ben olsam soft 19'a double atmıştım bu arada.
No.
Yerde 4 varken.
Atmam.
Umarım o onlu bana seker. İkili verirse sana küfürü bastım buradan.
<laughs> Adam hala çek ama. Kaderimizi değiştiriyor, ben sana söyleyeyim.
O 12'ye de istedi. 12'ye de istedi.
Kaderimizi değiştiriyor, haberin olsun. Bak. Bana 10 geliyormuş, ben sana söyleyeyim.
Bak işte gitti benim onlu. Benim onlu gitti. Bak.
Üzücü, üzücü, üzücü.
Yer 18 yapıyordu.
Ay.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Tek pota geç.
12'ye yerde 4 varken kart istemezsin abi ya.
Kötü oldu bu. Tek pota geç, tek pota. Ben de öyle yapayım. Gel ortaya geçelim.
Baba ya. Devam ya.
Ortaya geçtim ben.
Ben şu an bahis hariç 34 bin liram kaldı.
Kötü.
Bak adam nasıl düdükledi bizi, gördün mü?
Bana verdi, senden alıyor şu an ama. Olmaz böyle.
40 katı mı olmadı.
Oy, sıkıntı yok, güzel. 20 benimki.
Ay.
Double at bence 9'a.
İkisi de double.
Diyorsun. Öğreniyoruz ya senden.
Yerde 5 var baba. Artık patlasın yani. Şimdi değilse ne zaman?
Güzel, sıkıntı yok, 17.
17.
Kötü değil.
İkisi de 17.
Şimdi 15-25 yapar mı? Bak ağzımı açardım 15'e.
Haydi. Çok güzel olur. Tadından yenmez.
Pıt. Tek pıttık.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Döndün mü? Ben
Güzel. 94'e döndük geri.
19K karım var benim.
Güzel.
Senin de güzel şu an. Tek pottayım ben.
Güzel. Toparladık.
Şöyle yapacağım. Şöyle senin yanına geleceğim. Gene.
Çift potsun şu an.
Evet. Çift pottayım. Geldim yanına.
Devam.
Bir de böyle oynayalım.
Abi neden ilk box'a sürekli küçük kart geliyor?
Oy güzel. Oy güzel.
Jack Jack güzel. Of, 12 katta biz aldık. Güzel.
Harika.
Şimdi yerdeki onluyu halletme sırası. 6 katı yan bahis var. Blackjack var. 12 katı yan bahis var.
Dostlar.
9'a bir as çıkar mı?
Dostlar çıkmadı ya.
Tamam.
Kötü oldu.
Yapacak bir şey yok.
İnşallah küçük açar da kazanırız hepsini.
Hadi bakalım. Buraya kalacağım. Şu 12 katı yan bahis bir eli telafi ediyor en azından benim.
Evet evet, daha iyi oldu senin için. Üzdü mü? Üzmez.
19 açtı.
2000'de kar aldın yandan.
Üzmez. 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 Biri push kaldı. Diğeri de yan bahisten dolayı push kaldı. Sıkıntı yok. Bu eli sağlam atlattık.
Gaza geldim bak sen öyle yapınca. Haberin olsun.
Yapma. <laughs> Eyvah.
Bütün karı bastım şu an. Bütün karı bastım.
Eyvah. Hadi hayırlısı. Yanlar birazcık az kalmış sende ama.
Evet.
7, 9, 4.
Dostlar 9 4 10.
Kartlara bak. 10.
Yapma.
8 double var.
10 versin güzel. Ben uğraşmıyorum şu an.
Güzel yan bahis var. Güzel.
Oy 10 katı geldi.
Abi şu double'a da verirsen mükemmel olur. Hadi 10. Benten'de 10 katı yan bahis var arkadaşlar. Güzel. Bir 20 bir 21 var.
Bana da bana da bir.
12'ye de 9 çıkar mı?
Oy güzel.
8 çıktı. Mükemmel oldu.
Güzel.
18 aç. Bitsin bu işkence.
Çok güzel.
19 da olur. Hiç sıkıntı değil.
Çok güzel. 39.000 kardayız.
Mükemmel.
Muhteşem.
120K'ya çıktım ben de. Harika oldu. Hemen beti düşüreyim.
Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim.
Aynen öyle. Ben yarıya düşürdüm beti hemen. Güzel. Kafalar uyuşuyor bak.
Okey.
Ben daha lafı söylemeden sen söylüyorsun. Güzel oldu.
8 9.
6, 8, 9, 8. 6, 6, 6 yap işte ya bir kere ya.
6 var, çok güzel. 9 ver. Oy güzel.
Yani. 12 katı var sende.
Bir de 5 katı var.
Öbüründe 5 katı var. Benim eller birebir aynı. 8, 6, 6, 8.
<laughs> Bu arada bir şey değil mi sana? Bu yanlar ne ya bugün? Bana çok yan geliyor da.
Sana akıyor vallahi maşallah. Aynen.
18 açmazsın değil mi? Üzersin bak. Yok.
Sıkıntı yaptı.
Yapma. Aa, ben yan aldım da sen. Kaça düştün?
Sen, ben 107'deyim şu anda.
Hmm.
Madem öyle.
Ha, kartlar değişsin diyorsun ha? Yaptın, yaptın değil mi bunu cidden?
Çaldım ki. Çaldım ki.
<laughs> Kartlar değişsin ha?
O yan bahisleri alabilir miyim ya?
<laughs>
125 katı gelse sövmez misin ama?
Sevmem ya. Canın sağ olsun abim derim geçerim.
Hadi bakalım.
Dostlar bizde yok tabi ama bakın şimdi. O terbiyesizliği yapınca Gengar eli böyle ateşer işte.
Allah Allah.
Aç doğası.
Az gitti yere. İki elimde 12.
Ben çekmeyeceğim bu arada.
Yine seninkilerden iyi.
Ele bırakıyorum ben kendi eline ya.
Abi as yere bırakılmaz. Ben ikisine de hit atacağım. Verir misin canım kart?
9 var mı 9?
İki onlu çekmez inşallah oradan.
8 de olur hadi.
Olur.
15.
Hadi senin sayende kazanalım.
Devam ki.
At o riskleri.
Another hit. Güzel. İşte böyle. Ah, diğeri patladı.
Ah.
Olsun. 14.
2 onlu. 2 onlu. 2 onlu. 2 onlu. 2 onlu. Olmaz.
İşte
Dur. Bam.
15. 18 yaptı. Patlamıyormuş ya, ben bıraksam şunu. Neyse. Sıkıntı yok. Ben push kaldım. Şimdi şöyle yanlayıklar tamam.
Hala kârdayız. Hala kârdayız.
Kârdayız. Sıkıntı yok.
30K kârdayım şu an bahis dışında.
Ben çok kârda değilim ama yine. Abi bu ne bu ya?
2 onlu buldu beni. Oy güzel. Yallı mı? Yan bahisini çaldım bu arada.
Uf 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 uf.
Oy buradan da bir yan.
Abi böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Böyle bir şey yok ya. Oğlum nasıl yapıyorsun bunu?
Biz bu spor. Bak ben 1 milyon kasa yaptım yanlardan.
Bunu nasıl yapıyorsun bak, ben tam tersi otursam iki yanma izi de ben alıyordum bak.
45 kata aldım. Ya ben dedim.
Bak double'a da verdiği karta bak.
26.
Patlatmazsan deli söverim sana.
22 yap. Yap 22 şunu.
Vallahi söverim.
22. 22. 22. Olur.
Ama nasıl ya?
Çağırdım ağzımla. Ben ağzımla çağırdım.
Oğlum nasıl biliyorsun bunu?
Ben ağzımla çağırdım. Sen rahat. Rahat ol. Buradayız.
118'deyiz.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim.
47 bin. <laughs> 47 bin lira şu an var. Ben yavaştan düşürdüm ya.
Aynı şeyde devam etseydik iki yanma izi de ben alıyordum. Neyse, yapacak bir şey yok. Helal olsun. Ne diyeyim.
Ezber bozan bir oyun oldu bu arada, ben söyleyeyim.
Enteresan bir oyun oldu gerçekten.
Bu video bu arada çok bir sıkıntıya girmedi herhalde. Gene bu atılır bu arada. Çok tap taze bir şey geldi.
Ne o? 2.
19 olur. Sana 14 geldi. Bana 11 geldi. Bak elimizi değiştirmeyecektim. Ben sana söyleyeyim. 11'i şimdi gözünde görüyorsun değil mi?
Evet.
Double atacağım ona.
Double. O ne? Kız var açık bir tane.
Soft 18'e vuracağım mı double?
Yok, yerde 2 varken yapmam onu da adam kartı gösterdi.
Ana. Ya. Kötü oldu.
Yerdeki onluyu değiştirecek şimdi.
Evet. Ya normalde bunu açıp beklemesi lazım değil mi? Haksızlık yani.
Ya eli iptal etseler ben razıyım şu anda.
Çok mu bekleyeceğiz? Yok. Arkadan konuşuyor şey yönetim ekibindeki.
Aynen.
Yani bizi masa kaldıramadı bu arada. Bunun farkındasın değil mi?
Birazcık öyle oldu evet.
Dostlar iki YouTuber bir ara gelince bazen kaldıramıyor. Adamın da eli ayağına tutuştu zaten. Al işte. Aa dedi, ne oldu? Ne yaptı? 4000.
İptal. Yan bahisleri almış mı oldu?
Yan bahisleri verdi. Bu nasıl sistem ya?
Desteği değiştiriyor direkt lan.
Evet.
Allah Allah.
Garip yaptı.
İlk defa başıma geliyor böyle bir şey bu arada. Pragmatik'te iyiymiş bak, direkt eli iptal etti.
Ya ben niye burada oynuyorum sanıyorsun?
Ama tabii yan bahis paralarını aldı galiba.
Yan bahis falan bence verir şimdi. Ben fark etmem de şu an vereceğinden de. Göremedim ya şeyi.
3.40 katı gel.
Hadi.
Olmadı. Ya abi şu Karo 2'yi görüyor musun?
Abi. Aa,
Karo 2'yi bir yana verse dünya para alacağız. Bu arada iki tane double var. Benten.
çok güzel. Elimi almasaydın iyiydi ama. Haksızlık.
Güzel.
Çok güzel.
Harika. Mükemmel. İki tane onluyu söktük aldık.
Olsun. Biraz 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 da 21 açsın da biraz batalım diyorum ha. <laughs> Ben battım.
Güzel. 18 açtı. Sıkıntı yok baba.
5000 gitti.
134 bin.
42K
İki tane mükemmel double'la 34 bin kârdayım şu anda.
yakınım ben sana bu arada, haberin olsun.
Çok iyi.
Şu an 30K kârdayım bahisler hariç. Bahisleri saymıyorum.
Sinekon, papaz, 9 küçük aldın 9.
Ay yap 9 ver. 9.
9 ver.
Ah, olur olur olur, 11 olur.
Ah.
Nazarlık.
Tamam. 20'ye soft 13 de olur.
16'ya kalsam çeksem mi? Bilemedim.
Yani diğeri 11'e double atacağın için ben 16'ya kalırdım. Senin yerine olsam. Tabii kendi kararın.
Öyle yaptım. Ben de öyle düşündüm.
Soft 13'e ne verecek bakalım. İyi yaşa biraderim. Kart verir misin? Oh!
8. Benim 10'u mu?
İyi ki kalmışsın aslan kardeşim.
10'um çok güzel.
Bak görüyor musun?
<laughs> Abi oyun okutuyoruz bu arada bu oyunu.
Oyun böyle oynanır. Oyun böyle oynanır. Oyun böyle oynanır. Mükemmel oldu.
46K sen.
142.
Ben bir tanesinden yattım ama.
42 KK. Bu el dördünü de alırsak tamamız.
Bence de ya. Hadi gel bütün potları alalım, gel gel. Gel. Ben 3 pot aldım. Sen de al. 3 pot oynayalım
Ben şimdi de at dedim ya.
diyorsun. Ben giremedim böyle.
Geç kaldım onu.
Seni bekledim.
Eyvah. Dur bakalım.
Hadi bir el daha canım çekti ama benim. İki el daha atalım.
1, 1 ve 1. Şimdi o kartların kaderini düdükledin sen şimdi.
Maalesef. Az geliyormuş.
Az gitti yere. Alırım ki 10K senden.
Hemen atarım, sıkıntı.
Ben anlamam birader.
Sıkıntı yok. <laughs>
Senin oyuncağın oyunu sikeyim. <laughs> Abi böyle bir taht, böyle bir baht var mı ya? 130K.
Şimdi şöyle yapacağım.
Üçer box mı?
Evet. Üçer box.
Hadi. Ortadaki box boş.
Ben
Kalsın. Oğlum bak süre bitti, girmedim deme. 10'ar K.
çok abarttım.
Oha.
Sonra geri çekme kararı aldım. Blackjack'e de sağlık olur bu arada. Bir blackjack. Ver.
4.
Oy yerim. Oy yerim.
Of 25 katı.
Yerim. Yerim.
Baba dur, takip edemedim.
Alamamışım yanı.
Ana sen yan bahis almamışsın lan.
Evet dedim ya şey bahis çok fazla gitti diye. Bak ya.
Enayi.
Abo.
Enayi. Ulan o baksa ben niye oturmadım abi?
Çok karıştı kafam ya son el.
Double'ı ver ya. Double'ı vermen lazım.
66K bahis gözüküyordu.
Tamam. Patlatman lazım orayı. Hadi aslanım benim.
Patlatması lazım. Ağlarım.
Yapma be.
Ma. Neyse sıkıntı yok. Blackjack geldi en azından da.
Aynen. Ben de double'ı aldım. O yüzden sıkıntı yok.
33K 25K dedi. Gel şey yapalım. Bu kim?
Çift box ya.
Odadaki.
Bilmiyorum ki. Aha Ayato.
<laughs>
Araya gir.
Arkadaşlar bütün karı bastım. İnşallah kapalı olan açmaz yere. Üzgün bir oyun olur çünkü benim için. 3, 4,
Abi hangileri benim el şimdi anasını satayım.
7, 9. Blackjack.
9.
Blackjack.
Şuraya 125 kat alırsa o adam söverim.
Blackjack. Blackjack yapma ya. Çok kötü bu arada.
5 katı aldı. 12, 12, 14.
Çekeceğim ben ikisini de.
Blackjack alamadık. Ben hepsini isteyeceğim.
Düdükle beni önden ama, tamam mı?
Baksana ortadaki adam 125 katı alıyordu az daha.
Düdükle beni.
Bak Sinek 9 çıktı.
Kafayı yersin ya. Kafayı yersin ya.
Oh.
Sana da
15. 15'i bir bırakalım yere bakayım.
düdükler seni de. Küçük açarsa alırım burada.
Güzel. Güzel. Hadi şurayı da bir 21 yap. 20-21. Soft 17'ye devam. Bir 3 daha çıkar be. Oo 21 yaptı. 19 açtı. 2 galibiyet bir mağlubiyet oldu benim.
16K karım var ya.
Ben 130 bindeyim hala.
40K'ydım da 16K'ya düştüm. Ben düşürüyorum potu ya.
Devam.
Tek pota.
Tek mi? Ben de
Hatta iki potta kalayım ya.
tamam, ben de 2 pot.
10K ile çıkarır olmadı ya.
Kurpiyer değişti.
Oo.
Arkadaşlar kurpiyer değişirken hani ilk defa bu videoyu izleyen arkadaşlar sağ alttan kanala abone olabilir. İki kanal için de geçerli. Onun dışında benim abonelerim kardeşimin kanalına abone olması için sabit yoruma bıraktım. Oynadığımız sitenin güncel linkiyle birlikte yeni çekilişe katılmak için de Telegram linki sabit yorumda mevcut.
Dostlar bu arada ikimiz de şu anda M ile başlayan yerdeyiz. Haberiniz olsun. Aa, yan geldi. <clears throat> Altı katı bir yanımız var da blackjack açar mı?
Güzel. 10 katı da bende var. Ama
Açmasın o Black Shack'i. Açtı gibi.
blackjack açmazsa güzel sıyrılırız buradan.
Oh.
Açmadı, güzel.
Ben 15'i çekme kararıyım bu arada.
As varken yerde ben olsam ben de çekerdim.
Bu el çekisim geldi. Evet. Ne oldu?
Sende 6 katı yan bahis var. Ben as 2-3 yaptım. 15 oldu. Devam.
Senin 18'i.
Ellerden birini kurtarırsak güzel olur.
18'de senin bir iki gelmesi lazım ya.
Abi ya. Abi ne çok onlu verdi.
Aa, 2 verdi. Ağzıma çağırdım sana. Patlat.
Şimdi ama onlar bitti ki.
Onlu versin. Olur.
Neyse 9 da olur. Sıkıntı yok.
Yo yo, onlu çıkaracak şimdi görürsün. Daha deste daha yeni geldi zaten.
6-7 aç bakayım.
Onlu çıkarır bence iki tane. Bak iki tane deste daha yeni geldi.
13.
24.
14.
Ay ya.
Ananın.
Üzdü bu ya.
122K oldu. 3 box deneyeceğim ben bir daha.
Ben tek box yapacağım. Bütün karı basıyorum ya.
Bas bakalım. Tek box şurası. 3 box. Üçünden de yan bahis almam yok mu ya?
Blackjack.
As 9.
Blackjack.
9. Papaz.
Blackjack.
Papaz.
Yapma.
Papaz istiyorum. Papaz verir misin? Vermedi.
Of.
Abi bu eller ne? 14, 15, 12.
Her güzel başlangıcın bir sonu olmalı diyecektim ki tam 20. Güzel.
20 güzel.
Ben kurtuldum. Sıyrıldım. Haberin olsun. Sıra sende.
Aha, 12, 14, 15. Bu ne abi? 17. Kal.
Şunu verirse ben duracağım ya. Durma limitimiz olsun bence.
Adam 10 varken double attı. 21 yaptı. Bizim 15 gitti. Adamın 16 da patlamadı. Bizim 12 patlar şimdi bak. 16 patlamadı, 12 patlar.
Güzel.
Ha, 18 yaptı.
Güzel güzel. Şimdi küçük açarsa harika olacak. Direkt pat diye kazanacağız.
17 var, 18 var.
17 açsın. 22 yapar mı?
12 patlat lan.
Olur. Ağzımla çağırıyorum.
Harikasın be.
Ağzımla.
Harikasın be.
Ağzımla bak. Ağzımla. Bu sporu yapıyoruz.
Harikasın be.
Ben şu an karımda kalacağım ya.
İyi kurtardık.
22K. Ne diyorsun?
Ben bir el daha devam edeyim.
Hadi ben de geliyorum.
Oyna oyna bir el daha oyna.
Kırmıyorum seni.
Devam.
Ben de şöyle bir el daha girdim.
20K'ya sabitledim ben kazancımı.
Hadi güzel eller abla, hadi. Güzel kartlar. 9. 9 gitti yere. Şuraya 40 katı gelir mi lan?
Ay.
8 9 karo. Ah! Yakındı be. Ulan ya.
5 katım var.
5 katı aldık.
10 katım var.
9 10 jack'ten 10 katı. Güzel.
Ben istemeyeceğim ya 13'e.
Yerde 9 var.
Bence küçük ele.
Ben de hepsine kaldım. Yani küçük de almış son iki kart.
Evet.
Eyvah. 10 verdi ama en son. Küçük aç be. Bir kere lan. Bir kere be.
Yapma ya. İşte ya canını sıkıyor insanın ya.
18 açtı. Benim ortalar tamamen push kaldı. Yan bahisten ne aldıysam aldım.
Ne kadarım var şu an?
Şu an 130. 30K kar.
Bence kalmalısın. Ben de 20, 50K.
Tamam hadi çıkalım.
Berekat yok.
30.000 kar cebe yakışır.
Evet. Arkadaşlar,
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
öpüyoruz sizleri. Dostlar kendinize dikkat edin.
Çok iyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda görüşürüz. Benten'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynı şekilde Gengar'a abone olmayı unutmayın dostlar. Öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet olun.